Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak robalı karnıbahar modeli bebek yeleğinin yapımını anlatacağım. İlk videomuzda yeleğimizin üst roba kısmının yapılışını ve sayılarını anlatmıştım. Bu videomuzda beden ilmeklerini ayırmayı ve alt tarafının karnıbahar modeli nasıl yapıldığını anlatacağım. Gene ben size kısaca bir özet geçeyim. doksan ilmekle modelimize başlanıyor. yedi sıra haroşa ördüm. beş ördüm, bir artırdım. beş ördüm, bir artırdım. Bu şekilde e, yapraklarımı oluşturdum. İlk robada yedi tane yaprağım vardı. iki, üç, dört, beş, evet. Bir ilk robasında yedi tane yaprağım vardı. Yaprağım bir ilmek kalıncaya kadar, aradaki arttırma yerlerim dokuz taneye çıkıncaya kadar devam ediyorum. Ve daha sonra tekrar haroşaya geçerek altı sıra haroşa örüyorum. Aynı şekilde burada da beş düz örüp bir tane artırarak yapraklarımı koyuyorum. on dört tane yaprağım mevcut ikinci robamızda. Aynı şekilde yaprağımız bir ilmeğe düşüp aradaki artırma yerlerinin sayısı dokuz taneye oluncaya kadar devam ediyoruz. Yaprağımız bittikten sonra tekrar haroşaya geçiyoruz ve altı sıra haroşa ördükten sonra kol ve beden ayırma yerine geçiyoruz. Şimdi biz bu ayırma yerlerini yapacağız. Daha sonra aşağı tarafının örneğine devam ediyoruz. İpimiz biraz ince bir ip. Çok kalın bir ip kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Robasının zarif ve güzel durmasını istiyorsanız biraz orta kalınlık ve ince kalınlıkta bir ip seçiniz. Bu model beyaz iple çok güzel ve şık durmakta. üç numara şiş ile ördüm. Bir tane yumak yetmiyor. yüz gramlı bir buçuğa yakın yumak gidiyor. Büyüklüğü ise bir, bir buçuk hatta yani iki yaşa kadar bile olabilecek bir büyüklükte. Çok küçük bir ebatta değil. Biraz büyükçe bir ebatta. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz yaprak sayısını artırarak veya eksilterek robayı daha küçük hale getirebilirsiniz. Şimdi aşağı tarafının e, ayrım, e, ilmeklerinin ayırma yerine geçiyoruz. Oranın nasıl yapıldığını ben size anlatayım. Evet hanımlar, yeleğimize doksan ilmekle başlıyoruz. Robamızın bitiminde ilmek sayımız iki yüz seksen yediye çıkmakta. kırk yedi ilmek ön parçamızı ayırıyoruz. Arka, arka bedenimiz seksen üç ilmek. elli beş ilmekte kollarımız. Ön kısmımızda on, on tane on ilmek lastik olarak verdim. on tane verdiğim lastik bu kırk yedi ilmeğin içerisinde. Haricen değil. Kafanız karışmasın. kırk yedi ilmek ön parçamız. Bu kırk yedi ilmeğin on tanesi lastik olarak ayırdım. elli beş ilmek kolum, seksen üç ilmek arka bedenim. Aşağı bedenin komple bütün sayısı yüz yetmiş yedi ilmek olacak.
Şimdi ben şöyle göstereyim size örgü yeni başlayanlar için. altı sıra haroşamı ördüm. Başladım. kırk yedi ilmeğimi ördüm ve elli beş ilmek kol yerimi kesiyorum. elli üç, elli dört, elli beş. Burası şimdi benim kolum oluşturacak. Şu şekilde kıvırdığım zaman burası kolum oluşturuyor. seksen üç ilmek örmeye devam ediyorum. Model anlatımlı videolarımın devamını takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterlidir. Videonun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak da YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. Örgüyü düz olarak ördüğüm için hızlı örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. seksen üç tane oluncaya kadar örmeye devam ediyorum. seksen bir, seksen iki, seksen üç ilmekte arka bedenim. Tekrar elli beş ilmek kol yerimi kesiyorum.
elli beş ilmek. İkinci kolumu da kestim. Kalan kırk yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak ördüm. Son ilmeğimi ördüm. Aynı şekilde şu kol kestiğim yer örmeye devam ediyorum.
Arka bedeni de ördüm. Kolu ayırdığımız yere geldim. Tekrar ilmekleri örerek devam ediyorum. on tane lastiğimi haroşa olarak ördüm. Geri kalan ilmeklerimin hepsini düz olarak sıra boyunca örüyorum. Arka yüzdeyim. Lastiğimi haroşa olarak ördüm ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yalnız bu yüze örerken ilmeklerinizi biraz gevşek bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ön yüzde ilmeklerimizi toplarken bayağı bir zorlanırsınız. Örgü boyunca biraz kaldırarak örmenizi tavsiye ederim. Bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. on ilmek haroşamı yapıyorum. üç, altı, dokuz, on ilmek haroşamı yaptım. Burası örgünün sonuna kadar aynı devam edecek. Bu soru, bu konuda ben çok soru alıyorum. Eğer burayı değiştirirseniz örgünüz kayıp gidecektir. İlmekleriniz ya eksilecektir ya artacaktır. Karnabahar modelinde standart ilk dört ilmeği topluyoruz. Şöyle anlatayım anlayabilmeniz için. Şu artırma yerlerinden altı tane ilmek artırıyoruz. Bu altı tane artırdığımız ilmekleri şu orta kısımlarda topluyoruz. altı ilmek artırıp yedi ilmeği bir kere de topluyoruz. altı tane ilmek burada yok olmuş oluyor. O yüzden bu modelin üç tane artırdığımız ilmeği şu ortadaki toplamada toplanacak. Diğer üç tane ilmeği de şu baştaki dört tane kestiğiniz ilmek içerisinde eksilecek. O yüzden örgünün sonuna kadar ilk başlangıçta dört ilmeği bir kere de toplayıp ondan sonra artırma yerine geçeceksiniz. on tane lastiği ördükten sonra dört ilmeği bir kere de topladım. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şimdi artırma yerlerini doladığımız yerleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinciyi doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm, beş tane doladım. Altıncıyı doluyorum ve yedi tane ilmeği aynı anda topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeği bir kere de topladım. Bir doladım, bir ördüm. İkinciyi doladım, ikinciyi ördüm. Üçüncüyü doladım, üçüncüyü ördüm. Dördüncüyü doladım, dördüncüyü ördüm. Beşinciyi dolayıp beşinciyi ördüm. Altıncıyı doladıktan sonra yedi tane ilmeğimi topluyorum.
dört, beş, altı, yedi. Bir önceki sırada ilmeklerinizi gevşek örmezseniz bu yedi tane topladığınız ilmek sizi çok zorlayacaktır. Arka yüzden gelirken ilmeklerinizi gevşek örmenizi tavsiye ederim. Bir dolayıp birinciyi ördüm. İkinciyi dolayıp ikinciyi ördüm. Üçüncüyü dolayıp üçüncüyü ördüm. Dördüncüyü dolayıp dördüncü ilmeğimi ördüm. Beşinciyi dolayıp beşinci ilmeğimi ördüm. Altıncıyı doladım ve yedi tane ilmeğimi bir kere de kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. En son buraya geldiğimiz zaman aynı şekilde altı tane artırıp son kalan dört ilmeği topluyoruz. yedi ilmeğimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı doladım ve iki, dört, altı, yedi ilmeği bir kere topladım. Şimdi size bir püf noktası vereceğim. İlk modeli kurduğumuz sırada ilmeğiniz bir veya iki tane veya bilemediniz üç tane eksik veya fazla geldi. Eğer eksik geldi ise şu topladığınız ilmekleri yedi yerine altı toplarsınız. Bir ilmek oradan kazanırsınız. Veya bir ilmek fazla mı geldi? yedi yerine sekiz ilmek toplarsınız. O bir ilmeği burada yok edersiniz. Eğer modeliniz tam ucuca denk gelmemişse bir iki ilmek böyle eksik veya fazla gelmiş ise dediğim gibi eğer eksikse topladığınız ilmek sayısını bir tane eksiltirsiniz. Fazla ise bir tane fazlalaştırırsınız. O ilmeği o arada yok edersiniz. iki üç ilmek çok önemli değil. Önemli olan model kurulumun tam denk gelmesi. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, ikinciyi ördüm, doladım, üçüncüyü ördüm, doladım, dördüncüyü ördüm, doladım, beşinciyi ördüm, doladım. Şimdi burada göstereceğim size. Ne oldu? Yedirirken bir ilmek fazla almışım, toplamışım. Burada üç tane ilmeğim kalmış dört yerine. Aslında burada dört ilmek toplamam gerekirdi. Ama yalnızca bunu ilk modelin kurulum sırasında yapabilirsiniz. Ondan sonraki sıralarda yaparsanız modeliniz kayıp gidecektir. Sadece ve sadece ilk kurduğunuz sırada yapabilirsiniz bu dediğimi. Son kalan dört ilmeğimi topladım. on tane lastiğimi örüyorum. Arka yüzdeyim. Ve bütün ilmeklerimi haroşaya çeviriyorum. on tane lastiğimi ördüm. Bütün ilmeklerimi haroşaya çeviriyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde örerek gidiyoruz. Ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Burada şunu belirtmek istiyorum. Ben bu modelde bu şekilde örülen haroşayı tercih ettim. Şu kenarı düzgün durduğu için. Haroşanın değişik örülüş şekilleri var. Haroşa demek hem ön yüzde hem arka yüzde aynı şekilde örme anlamına geliyor. Siz istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Hepsi de haroşadır. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o haroşayı örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sonuç aynı olacaktır. Bu yüzde tekrar haroşaya çeviriyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi tekrar ters olarak öreceğim. Gördüğünüz gibi haroşamız devam ediyor. Tekrar arka yüzdeyim. Lastiğimi haroşa olarak ördüm. Diğer ilmeklerimin hepsini de terse çeviriyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Videolu anlatımlarımın, modellerimin devamını takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterlidir. Videonuzun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak da YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. Lastiğimi haroşa olarak örüyorum. Tekrar arka yüzdeyim. Lastiğimi örüyorum. on adet lastiğimi ördüm. Şimdi bu sırada ilmeklerimi biraz kaldırarak örüyorum. Biraz uzatıyorum. Çünkü ön yüzde toplayacağım için zorlanmamam gerekiyor.
Tekrar ön yüzdeyim. on tane lastiğimi örüyorum. üç, altı, dokuz, on tane. Daima örgümüz standart. Daha önce de söylediğim gibi ilk dört tane ilmeğimizi topluyoruz. Burayı çok karıştıran oluyor. Örgü kaymış gibi geliyor sanki ama değil. İlk dört ilmeği topladık. İkinci modelimizde de aynı şekilde ilk dört ilmeği topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı doluyorum ve yedi ilmek birlikte topluyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeği birlikte topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon, altıncıyı doladım. yedi ilmeği birlikte topluyorum. yedi. Örerken mutlaka kontrol edin. Zaten şöyle ortadaki ilmek yukarıdaki ilmekle aynı hizada olmalı. Kaydırmayın sakın. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı doladım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeği bir kere de topladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Ve daha sonra bir sıra haroşa gidip geldikten sonra aynı şekilde modeli tekrarlıyoruz. Yeleğimiz bittikten sonra benim size tavsiyem biraz e, örgüsü kabarık oluyor. Şu özellikle roba kısmı, alt kısmı. Ben örgüyü bitirdikten sonra elimle şu şekilde düzelterek düzgün bir şekilde yatağımın altına koyuyorum. Ve en az bir gün iki gün bekletiyorum. Kendiliğinden doğal bir ütü yapılmış gibi oluyor. Örgüm daha muntazam ve güzel görünüyor. Size de tavsiye ederim. Mutlaka özellikle bu yeleği ördükten sonra gece bir veya iki gece yatağınızın altına koyarak e, bekletin. Kendiliğinden kalıp gibi çıkacaktır zaten. Kolay gelsin hanımlar.